Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle kar topuyla karşınızdayım. Orta kalınlıkta bir ipim var. Şöyle şişle öreceğim. Şöyle renk numarasını vermek istiyorum hanımlar. İpimin 1763 numara, renk numarası K1763. Şişim 4 numara. Şöyle iki şiş üzerine altını kurdum hanımlar. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 o şekilde 2 ve katlarından oluşuyor. Şöyle ilmeklerimi attım. İki şiş üzerine bir şişimi çekiyorum. Hiç lastik örmeden direktmen modeli kuracağım hanımlar. Şöyle iki şiş üzerine kurunca ajurlu bir model. Modelimiz böyle daha kolay, örmesi daha kolay oluyor. İpimizi şöyle kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle başta ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir doladım. Bakın bir ilmek ördüm. İlk ilmeğimi, ipimi doladım. İki tane ilmek beraber alıyorum. Bir doladım. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. İkisini bir aldım. Bir doladım. İkisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum. Bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir doladım. İkisini bir ördüm. Bir doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. İki ilmeğimizi bir örüyoruz hanımlar. Şöyle ilmeğimiz tekrar yerine gelmiş oluyor. Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Arka sıraya geçtim hanımlar. Arka sırada da tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm, aldım. Örmeden alıyorum. Şöyle. Bakın ilk ilmeğimi ve artırdım ilmeğini, ikisini bir alıyorum tersimden. Şöyle bir ördüm, bırakmıyorum. İlk şişimin üstündeki ilk ilmeği tekrardan örüyorum hanımlar. Şöyle tekrar ördüm. İki ilmeğim oldu. Bu iki ilmeği bırakıyorum. İkisini bakın, bir normal ilmeğim var, bir de arttırdım ilmeğim var. Şöyle ikisini bir alıyorum. Şöyle ördüm, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi tekrardan örüyorum.
Modelim çok kolay. İkisini bir alıyorum. Tersten ters alıyoruz. Normal ördüm. Şöyle ikisini bir örüyorum. Tekrar öndeki ilmeği tekrar örüyorum. İkisini bırakıyorum. Tekrar ilmeklerimiz yerine gelmiş oldu hanımlar. İki ilmeğimi artırdım. İlmeğimle normal ilmeğimi bir alıyorum. Bir ördüm, bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi tekrar örüyorum. İkisini bırakıyorum. Tersten şöyle ördüm. İkisini bir, öndeki ilmeğimi tekrar örüyorum ve ilmeğimi bıraktım. Modelim çok kolay hanımlar. İki ilmeğimi bir ördüm. Şimdi tek ilmeğimi örüyorum. Bakın aynı ilmeği tekrar tek örüyorum. İlmeklerimi bıraktım. İki ilmeğimi bir ördüm. Bırakmıyorum. Öndeki tek ilmeğimi tek örüyorum. İkisini bir örüyorum. Öndeki ilmeğimi tek örüyorum. İkisini bir ters örüyoruz hanımlar. Ve sonra öndeki ilmeğimi tek örüyorum. Kenar ilmeğimi bu şekil örüyorum. Modelimiz bu şekil. Kendini daha göstermiyor hanımlar modelimiz. Tekrardan model kurmayı göstereceğim. Aynı şekilde hanımlar. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir doluyorum. Bakın ikisini bir, iki ilmeğimizi bir. Şöyle alıyoruz. İlmeğim biraz sık olmuş. İkisini bir örüyorum. Bir doladım. İkisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İlk sırada yaptığımız gibi ikisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum. Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum.
Bir doluyorum. İkisini bir örüyorum. Bu modelden çok güzel yelek yapabilirsiniz hanımlar. Bluz yapabilirsiniz, süveter yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz bu şekil. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Ha, çok güzel, harika bir model. Tekrar arka yüzüne geldik. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle yine tekrar şu ilmeğimle artırdım. İlmeğimi bir alıyorum hanımlar. İkisini bir aldım, ördüm. Tekrardan tek ilmeğimi, öndeki tek ilmeğimi tek örüyorum ve bırakıyorum. Modelimiz bu şekil. Hem ön yüzde hem arka yüzde model örülüyor hanımlar. Sadece iki sırada bir kendini tekrarlıyor modelimiz. Öndeki ilmeğimi tek örüyorum. İki ilmeğimi bir aldım. Örüyorum. Baştaki ilmeğimi tek örüyorum. İki ilmeğimi bir ördüm. Baştaki ilmeğimi tek örüyorum. Modelim bu şekil devam ediyor hanımlar. Herhangi bir değişiklik yok. İkisini bir alıyorum. Tek örüyorum. İkisini bir örüyorum önce. Tek örüyorum. Öndeki ilmeğimizi tek örüyoruz. Önce ikisini bir örüyoruz. Sonra öndeki ilmeğimizi tek örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın modelimiz bu şekilde hanımlar. Kendini tekrarlıyor. Daha önce büyük parçada çalıştım. Sizin için onu göstermek istiyorum. Şöyle kenara alalım. Modelim çok güzel hanımlar, bakın. Çok güzel bir model. Yabancı kanalda gördüm. Hemen örmek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Modelim ön yüzü bu şekil. Bakın altına hiç lastik örmedim. Hiç lastiğe gerek yok. İsterseniz tabii ki örebilirsiniz. Hiç lastik istemeyen bir model. Modelimin arka yüzü de bakın bu şekil.
Dediğim gibi isterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz, süveter, hırka istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabileceğiniz ajurlu harika bir model. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz, halen kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.